Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Her hafta iyi haftalar diyerek başlıyorum ama bugün maalesef 8 şehitimiz var ve 3 şehit daha haberi geldi. Yani dün 5, bugün de 3, 8 şehitimiz var. Onların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine de başsağlığı diliyorum. Sadece ailelerine değil, hepimize. Türkiye yarından itibaren çok ilginç bir 10 gün yaşayacak. Tarihinde ilk defa televizyonlarında neredeyse hiç muhalif haber kanalının bulunmadığı bir 10 gün geçirecek. Yani yarından itibaren Sözcü ve Halk TV 10 gün boyunca kapatılıyor. İkisine de farklı zamanlarda ceza verildi ama nedense uygulamasını aynı günde başlatıyorlar. Demek ki bir prova var, bir deneme var. Nedir o deneme derseniz, muhalefetsiz Türkiye nasıl oluyor? Bizim açımızdan söylüyorum bunu. Göreceğiz hep birlikte. Türkiye'nin en çok izlenen muhalif YouTuber'ı cezaevinde, böylece 10 günlük bir muhalefet bakımından sessizlik dönemine giriyoruz. Ben 78 yaşındayım. Türkiye'de 27 Mayıs'ı yaşadım. O zamanlar sadece devlet radyosu vardı. Televizyon yoktu. 12 Mart'ı yaşadım. O dönemde de öyleydi. Ama daha sonraki dönemde 12 Eylül'de orada da özel televizyon yoktu ama gazete kapatma olayı vardı. Hürriyet'e 8 gün verilmişti ceza. Bir de Cumhuriyet Gazetesi kapatılmıştı. 28 Şubat'a geldiğimizde özel televizyonlar vardı. O dönemde hiçbir muhalif televizyonun kapatıldığına tanık olmadık. Yani Türkiye bakımından böylece bir ilk yaşayacağız yarından itibaren 10 gün.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.